Sevgili seyirciler, Galatasaray'ın yeni stadı için geri sayım hızlandı. Aslantepe artık hazır diyebiliriz. Türkiye'nin en modern stadındaki açılışa yaklaşık bir ay kaldı. Arkadaşımız Deniz Gülen Aslantepe'ye kazma vurulduğu günlerde stat yeri daha arsa halindeyken ilk anonsu yapmıştı oradan. Bugün yine oradaydı. İşte on beş Ocak'taki resmi açılıştan önce Türk Telekom Arena'da son durum ve Türk televizyonlarında stad içinden ilk görüntüler.
Aslanlar sahada, tribünler ayakta. doksan dakika, bu taraftar arkanda. Sarı kırmızıyla hiç bitmez bu sevda.
Şu anda bulunduğumuz nokta Aslantepe'nin sahası, yani o yeşil zemin. Şimdi burada toprak görüyorsunuz belki ama burası bittiğinde Aslantepe'nin, yani Galatasaray'ın yeni stadının tam orta sahası olacak. Galatasaraylıların hasretle beklediği Aslantepe'de artık sona gelindi. Hollanda'dan özel olarak getirilen çim sahaya yerleştirildi. Hatta kale direkleri bile konuldu. Ve on beş Ocak iki bin on bir tarihinde Galatasaray ikinci yarı maçlarını işte burada oynayacak.
I will survive for as long as I know how to love. I know I'm still alive.
U E F A'nın beş yıldızlı statlar listesine giren Aslantepe'nin Avrupa'daki benzerlerinden hiçbir farkı yok. Stat elips şeklinde dizayn edilmiş. Bu sayede koltuklarında oturan taraftarlar sahayı net şekilde görebilecekler. Bu da onlara inanılmaz bir seyir keyfi yaşatacak.
I will survive, yeah, yeah.
Sarı kırmızılı takım maç günü sahaya işte bu kapıdan çıkacak. İlk on birdeki oyuncular sahaya yönelecek. Yedek oyuncular ve teknik heyet ise buraya. Burası Galatasaray Kulübü'nün yedek kulübesi. Yedek oyuncular ve teknik heyet burada oturacaklar. Buranın en büyük özelliği ise koltukların ısıtmalı olması. Aslantepe elli iki bin dört yüz altmış yedi seyirci kapasitesine sahip. Bu koltukların kırk sekiz bini normal, yüz yetmiş altısı ise engelli koltuğu. Koltukların dört bin sekiz yüz elli adedi ise V I P koltuk. Rakamlar böyle. Koltuk mesafeleri, koltuk araları da bir hayli geniş. Yani anlayacağınız seyir zevki tam. Futbol severler burada oturup takımlarını seyredecekler. Ve stat sekiz ila on dakikada tamamen boşaltılacak.
Crumble. Did you think I'd lay down and die? You know that I, I will survive for as long as I know how to love. I know I'm still
Statta bin iki yüz kişilik tam yüz elli altı loca var. O locaların inşaatı tüm hızıyla sürüyor. İşte onlardan biri. Şanslı taraftarlar inşaatı devam eden bu localarda hem her türlü konfora sahip olacaklar hem de takımlarının maçını seyredecekler.
alive. I will survive, yeah, yeah.